Dün bir, bir video çekeceğiz. Annem de yanımda arkadaşlar. Selam. Selam selam selam. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi annemin evindeyiz. Az önce e, e, oyuna girmeden biz bir takas yaptık. Anne değil mi?
Evet.
Arkadaşlar. Şimdi de annemle biraz bizim petlerimiz çok az değil mi anne? O yüzden elmasımızı yirmi yapacağız.
Hı hı.
Ve petlerden şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi elmasa on tane pet alacağız arkadaşlar, değil mi anne? Annemin bence biriktireceğine inanıyorum. Anne gel. Gel anne. Çıktım evden, sen çıktın. Gel şimdi. Aracımız yok ya, bir tane araç alalım. Senin kaykayın var. Ben de gidip şimdi anne ışınla, ışınlanabilirsin. Başka şeyin yok anne. Işınlandım ben. Direkt ışınlandım anne telefonda.
Nereye?
Dur bir dakika, sen olduğun yerde dur anne. Ay bulamıyorum. Anne bak burada ben, gel bak ki seni göremedim. Bak zıplıyorum. Hı, gelmiş zaten. Göremedim. Anne gel, ben ilk bir yüzümü yaptırtayım. Böyle çok çirkin gözüküyorum ben. Ben. Koş! Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi annemle şu anda kuaföre gidip ben yüzümü yaptıracağım. Annemin yüzünü yapacağım arkadaşlar. Aslında tipini hiç gördün mü yüzünü? Hemen saçlarımı da değiştireceğim. Saç da bakarız. Anne bu arada fark ettiysen telefondan da artık saç saçları değiştiriyoruz. Hem de şey. Ha, arkadaşlar ben bu saçı alacağım. Çok tatlı.
Hani.
Bakın bunu alacağım anne. Güzel değil mi?
Hmm.
İstersen de bunu alabilirim. Ama, ama bunu en çok daha çok sevdim. Ben şimdi bunu kaydedeceğim arkadaşlar. Kaydedeceğim. Bunu kaydedebiliriz. Şu çirkin suratlara bir kaydedelim. Anne bak nasıl oldu. Şimdi de yüzümü ayarlayacağım. Neredeydi neredeydi? Buradaydı. Buna kabul edip gene bir kaydetme yapalım. Hmm. Tamam oldu. Anne ne kadar tatlı oldum. Şirin oldum. Bir hanımefendi gibi oldum ben bir de. Ne oldu, yakıştı mı? Kırmızı kırmızı uyumlu. Bu arada küpen de var.
Bu denemek için mi öyle oluyor? Ben ona para vermedim aslında.
Evet, denemek için oluyor.
Çok korktum.
Para verdin mi sen? Senin paran böyle miydi?
Hı.
O zaman aynıdır. Ay, senin elmasın yaklaşmış. Gel tavşan yakala da sana beş elmas veriyor. Gel. Beş elmas en azından biraz iyi. Anne küpelerin çok tatlı değil mi?
Anne sen...
Yani benim tarzım değil ama.
Ama küpeler tatlı anne bu takımın. Bilmiyor musun?
İyi.
Anne bunun saçları var, taksana. Neden o saçı beğenmedin? Bence gayet de güzel değil mi? Arkadaşlar. Ay, bu ne? Anne sen saçı mı istiyorsun? O kadar gerçekten para verecek misin?
Yo, vermedim.
<laughs> Sen bir yüzünü değiştirsene. Arkadaşlar tamam, yüzümü yaptırdık. Şimdi de bir elmaslarımızı bir toplayalım. Para para mini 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 mini. Anne gel. Anne gelsene, kafenin önünde ben seni bekliyorum. Çıktım anne, o taraf çıkmayı var. Ver ver anne. Ver sen. Ama sen. Ya ağlama ağlama diyorum ya, senin bu güzelmiş. Hem elmasım var oh. Bir dakika anneciğim, ben yüzümü değiştireceğim. Hı. Bak bende de o yüzden anne. Gel takip et. Şimdi tavşan yakalayacağız. Avlayacağız. Bak anne ok gösteriyor ya. Bak oku yakala. Bak oku takip edeceksin. Ve bu ağaca getireceksin. Bak bunları kırmızıya boyuyoruz anne. Burada. Tamam yürü, boyadık. Şimdi sen de yap anne, sen de. Hani bak şuradaki tavşanı yakalama, çok hızlılar. Yani aferin sana. Çık oradan kız, çık. Çık anne. Dönüp çıksın. Arkadaşlar. Dümdüz arka arka gitme. Arka arka gitme. Ben seni yakalayayım, yakalayamadım. Yakalayamıyorum ya. Ben kendimkini yakalayayım. Anne en bak beş tane yapıyorsun ve bırakıyorsun. En hızlı toplayan kazanır. Ben valla bunda çok iyiyimdir. P K X D oynamayı pek iyi biliyorum. Hop bir ben yakaladım anne. Sen şu anda o kadar uğraşıyorsundur ki. Anne sen nereye gittin? Denize mi girdin? Bir dakika şimdi görebilirsem. Sen olduğun yerde dur anne. Olduğun yerde dur bir dakika. Ben seni kurtaracağım kucak isteyen. Ama sen neredesin göremiyorum. Ya sen peş yapın oradaymışsın ya. Ben de gittim denize gittim ya. Denizin plajı yerine gittim. Baksana plajın yerine gittim. Hani bak şimdi nasıl da tavşan avlayacağız. Pat! Avlayacağım. Sıkıştırdım yani.
Yakaladın mı?
<laughs> Yakaladım ben. Kaç tane yakaladım tatlım. Bak şu anda kaç tane yakaladım ben? İki tane yakaladım. Üç oldu. Oha. Bazen böyle bug oldu. En hızlısını ben yakaladım. Ha, beş elmasıma bek kazandım. Yirmi elmas olur birazdan.
Hani ben?
Oo, oo, anne elmasıma bak. Beş tane ilerledi, ben alıyorum vallahi alıyorum. Anne gerçekten sen alacak mısın? Ben alıyorum. Aldım. Aldım anne. Aa, anne bitmiyormuş. Her gün tek tek alabilirmişiz. Her gün benim beş elmasım kaldı.
Nereye gitti bu?
Ya. Anne, anne bak bak neler çıkmış. Aa, ama çıkmamış, pek çıkmamış. Acaba yumurta mı veriyor? Yumurta veriyor.
Nereye kayboldu bu tavşan?
Anne boşu boşuna almışız, kandırmışlar bizi.
Tavşanı görünce nasıl yakalıyorsun? Üstüne mi atlıyorsun?
Hı. Koşup alıyor zaten. O, otomatik kendi alıyor. Ben senin için yapayım. Ama boşu boşuna almışım bak.
Vermedi mi?
Aldım evet, vermedi. Boş boşuna elmas birik. Ne kadar elmasım var. Sen sonra bana değiştirmiştin. Anne ama.
Niye geri gelmiyor?
Heh. Anne ama. Sen neydi? Annem sonra değiştirmişti.
Vermedi mi?
Oha anne bak sende de var bundan. Demek ki bana ondan vermiş. Bak sende Sultan babanı var. Oyuna bir bak oldu. Bak bende de var. Ay yok yoktu yok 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 yoktu.
Telefonları karıştırınca senin kafan karıştı.
Evet. Anne, aa, bir arkadaşlar özür dilerim ya. Bir de çektim unuttum. Ben hep böyle şaşkınlık yapıyorum. Arkadaşlar telefonu biz de bazen değiştiriyoruz. Şimdi değiştirdik. Yani boşu boşuna almışız, elmas biriktirdik arkadaşlar. Siz bunu anladıysanız arkadaşlar yorumlara yazabilir misiniz acaba? Bu arada like atıp abone olursanız da çok seviniriz arkadaşlar. Kanalımı biliyorsunuzdur siz arkadaşlar. Hep P K X çekiyorum. Bu sefer de annemle çektim arkadaşlar. Hiç annemde gördüğünüz gibi videolarımda hiç yok arkadaşlar. Yani burada sen P K X videolarımı kaydettin mi?
Öbürlerin hepsini silmiştim yanlışlıkla galiba.
Uf, hiç kaydetmedim yani.
Maalesef.
Uf, arkadaşlar merak etmeyin, bu videoyu kaydedeceğiz, kaydedeceğiz, kaydedeceğiz değil mi anne?
Ben bir yere gittim yanlışlıkla.
Anne pet shop'a girmişsin. Neyse azıcık pet yumurtaları alalım sonra açarız ha. Heh, oradan al, alışverişe tıklayacağız. Alışverişi gösteriyor ya. Ama bak elmaslılar da var burada, ben ya bu kadar elması biriktirmiştim, gene biriktireceğim. Ben bu sefer çiftlik paketi alacağım anne. Ben bu pakette. Bir tane ben acaba Neydi? Bunu binek anne bu arada hani parlaklar kısmı açılmış ya, onlar burada kendi kendine binek oluyorlarmış. Evet.
Aa.
Evet ben öyle bir şey öğrendim arkadaşlar bu arada. Biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ee, bir kanal var arkadaşlar. İsmini unuttum. <laughs> Ceren T V arkadaşlar. Ceren T V'den hep ben onu izliyorum arkadaşlar. Tabii ki. Like atıp abone olurum kanalımda da. Yani arkadaşlar. Hani benim dediğim gibi kanalımıza like atıp abone olsanız da çok seviniriz arkadaşlar. Hani konuşsana, sen hiç konuşmuyorsun. Arkadaşlar yani şimdilik evet.
Ben gizemli olmayı seviyorum. <laughs> Evet.
Gizemli mi? Ben seni orada bulurum ki anne. Ben P K X'in bütün gizemli yerlerini biliyorum orada. Sen öyle kaçacağını düşünüyorsun ama kaçamazsın. Anne niye alıyorsun? <laughs> Video çektiğim için mi?
Çıkamadım oradan.
Ha gizemli. Bak çıkarttım ben seni. Yani, ama ben ne güzel güzel alışveriş yapıyordum. Ben. Sen burada yanımda kal anne. Sen yanımda kal. Hiçbir yere gitme. Azıcık daha şundan alayım.
Sen ne alıyorsun, paralarını bitiriyorsun?
Anne ne biriktiririz. Üç tane hepsinden ben üç tane alacağım. Binek yaparım belki. Üç tane aynısından çıkar. Ben üç tane burada aynısından. Bir dakika, üç tane olmuş. Bir bakalım. Bir, iki, üç, bir, iki. Hı, bir tane daha alıp üç olacak arkadaşlar da. Sen hiç konuşmuyorsun ya.
Hiç konuşasım yok arkadaşlar.
<laughs> Anne biraz hasta gibi. Ama değil.
Hasta değilim de sanki yorgun muyum neyim?
Yorgun evet arkadaşlar. Gel, gel anne. Anne gel. Gelsin anne. Anne sen en iyisi sen benim kucağıma gel. Çünkü her tarafta dolanıp dolanıp geliyorsun ya. Kabul et. Kabul et. Bak şimdi. Bak dümdüz ilerleyeceksin şimdi. Bak dümdüz ilerle. Bak çıkıp bak çıkıp bak anne. Ha, öyle yap sonra gir. Kucağıma gel şimdi, kucağıma gel. Kucağıma gir. Bir dakika. Ha, oyuna gideceğiz, oyuna gideceğiz. Korktum ya anne neden? Yok siteye gitmiyor onu. Arkadaşlar. Anne gel çabuk gel. Neden kapatıyorsun anne? Ha, neden kapatıyorsun? Anne girsin anne, gir çabuk gir çabuk gir. Anne beş saniye kaldı. Şu görev haydi haydi ışınlanma ışınlanma. Işınlanmam. Hı, tamam ışınlanmadık. Anne neredesin? Yanımda ol, çok korkuyorum. Bak beni her zaman takip et anne. Gel yanıma gel.
Yanıma biri geldi. Okusana anne kim gelmiş bak şu. Bak yan.
Best, en iyi arkadaş diyor.
En iyi arkadaş mı ya?
Best friend.
Bak ben oraya koşa koşa gideceğim şimdi. Yanıma biri daha geldi. Çok kişi var yanımda. Aa burada biri varmış. Aldım aldım aldım. Ya alamadım. Başka biri aldı anne. Anne sen nereye gittin? Gelsene anne gelsene. Aldılar. Gelsene kız. Başka odada. Anne anne çabuk bak. Bu, bu arada canavarlar bizim yerimize gelemiyorlar.
Neredesin sen? Ben anlamıyorum ki bu oyunu.
Bu demek bu demek. Bu demek. Bak etraf kırmızı olunca canavarlar geliyor. Anladın mı? Böyle kutu gibi bir yer var. Anne sen istediğin yerde bekle ya. Zaten çıkıyor. Anne yakalanmam inşallah. Ay. Kim arıyor anne seni? Anneannem mi arıyor?